13 Eylül Borsa İstanbul'da Turkcell'le başladı adeta. Turkcell için hedef fiyat açıklamaları ardı ardına geliyor. 8 tane ayrı aracı kurumdan hedef fiyat açıklamasından bahsedeceğim. 13 Eylül tarihi itibariyle 13 Eylül'de Garanti BBVA Yatırım Turkcell için 137 lira fiyat endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Bu videoyu çektiğim esnada Turkcell hissesi 96 lira 80 kuruş. Buna göre 137 liralık hedef fiyat %41.52'lik bir potansiyel prime işaret ediyor. Turkcell'in son bir yılına baktığımızda en düşük 46 lira 60 kuruş, en yüksek 115 lira 30 kuruştan işlem görmüş bir Turkcell hisse senedi. Turkcell'in piyasa değeri ise 212 milyar 960 milyon Türk lirası. Garanti BBVA 137 lira hedef fiyat endeks üstü getiri verdi dedik. 13 Eylül Oyak Yatırım Turkcell için 135 lira hedef fiyat endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. Yine 96 lira 80 kuruşluk fiyata oranladığımızda %39.46'lık bir potansiyel prim var. Yine 13 Eylül Vakıf Yatırım Turkcell için 143 lira hedef fiyat al tavsiyesi verdi. 96 lira 80 kuruşluk fiyata oranladığımızda %47.72'lik bir potansiyel prim. 13 Eylül Deniz Yatırım Turkcell için 148 lira 80 kuruş al tavsiyesi verdi. 96 lira 80 kuruş oranladığımızda %53.71'lik bir potansiyel prim. Ak Yatırım 13 Eylül Turkcell için 150 lira ki en yüksek hedef fiyat. Endeks üstü getiri tavsiyesi 96 lira 80 kuruşa oranladığımızda Ak Yatırım'ın 150 liralık hedef fiyatını %54.95'lik bir potansiyel prim. 13 Eylül Halk Yatırım Turkcell için 125 lira 85 kuruş tut tavsiyesi verdi. En düşük hedef fiyat açıklaması 96 lira 80 kuruşa oranladığımızda %30.01'lik bir potansiyel prim. 13 Eylül Gedik Yatırım Turkcell hissesi için 146 lira 95 kuruşluk bir potansiyel prim. Hedef fiyat endeks üstü getiri tavsiyesi verdi. 96 lira 80 kuruşa oranladığımızda %51.80'lik bir potansiyel prim var. İntegral Yatırım ise Turkcell için 13 Eylül'de yine 137 liralık hedef fiyat ve tavsiye vermedi. 96 lira 80 kuruşluk şu anki fiyata oranladığımızda 137 liralık İntegral Yatırım'ın Turkcell hedef fiyatını %41.52'lik bir potansiyel prim hedefi görüyoruz. Turkcell için üst üste hedef fiyat açıklamaları gelmesi güzel. Ancak borsa durgun ve daha çok düşüş eğilimli görünüyor. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Tabii hemen bu fiyatları görüp de şuraya çıkacakmış bu kadar işte 8 aracı kurumda böyle bir açıklama yapmış hemen koşayım Turkcell'e yatırayım dememek lazım. Ama bir öngörüdür.
Aklımızın bir kenarında olsun. Takibi alalım, değerlendirelim. Bir bakıp ona göre kendi yatırım mantığınıza göre de değerlendirerek düşünün. Yani uzun vadeli yatırımcı mısınız, kısa vadeli yatırımcı mısınız? Beklentiniz ne? Onu da değerlendirerek düşünün.